Niye gelmiyor? Ay kargalara bakın ya. Hepsini almıyor ama değil mi? Ay şunlara bak. Şu horoza bak horoza. Horozu bak. Paça, paçalarına bak paçalarına. Paçalı horoz. Aa, aa.
Ya şöyle de çektin mi? Şuraya bak, şu tarafa bak.
Çektim bunları ya. Ha. Ay oh sabah sabah ne güzel ki baksana. Ay tavuklara bak. Tavukları pişirmiş. Ay kargayla tavuklar ay, ay şey yapılmıyor, ayrılmıyor.
Şu şey, şey, şeyi çekebilir misin bak.
Neye?
Ay çiçeğini.
Ee, yok o kadar yakını almıyor ama. Şey uzağa almıyor. Ay şuraya baksana ne kadar güzel ki. Kaldı iki günümüz.
Bir günü.
Ay bir günümüz kaldı bugünlerde.
Ateşin var.
He?
Ateşin var sanki var.
Vallahi. Ay bak horozları, tavukları. Şu horoz çok güzel ya. Horozun paçası girilmiyor. Gel. Gel bili bili. Adam peşine düşüyor bu, biliyor musun? Ben bunu resmini çekmeye gittim. Peşime düştü. Sen beni niye çekiyorsun dedi. Camdan ağrı çekiyorum şimdi.
Kargalar çok. Uuu uçuyor çek onlara.
Hmm. Ay seçelim biraz da. Pazılarımız da var. Pazıyı da seçeyim. Pazının yapraklarından dolma saracağım.
Ay o saplarından ne güzel turşu.
Sap, saplarına görüyor musunuz? Ne kadar güzel.
Tur, turşu neydi kız?
Bunu şey ev sahibinin bahçesi var ya. O verdi. Ben bunun şeylerinden saplarını kavurursun şey gibi de.
Çok güzel turşu olur. Değil mi?
Olur aslında da az ama şey.
Saplarını.
Bundan pazı dolması yapan vardır.
Ya hayır şey için demedim.
Pazı ha.
Bu fasulye de hep iplikli ya.
Yapalım da zaten gideceğiz ya. Olsun, burada o kadar bulunuyor. Yeşillik seviyor diye. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ne işlerle meşgulsünüz? Neler yapıyorsunuz?
Biz bol bol kavga ediyoruz, oturuyoruz.
He, biz üçü bir arada. Çocuklar da var. Ondan sonra ben de kayınvalidem benim halam oluyor da o hastalanmış. Dün hastaneye götürmüşler. Yanında da kimse yoktu. Kızlar çalışıyor, görümcemler. Ondan sonra biz ayrılsak, biz ayrılsak da mesela şey yapamıyoruz.
Efendim?
Kopmadık birbirimizden akraba olduğu için. Aynı devam ediyor öyle.
Ne?
Zaten eşim vefat etmişti Covid'den dolayı. Ondan sonra şimdi beni bekliyorlar da yarın akşam yarın akşam gideceğiz de kızlar onu şeye götürmüş, kaynıma götürmüş.
Bulaşık kremi istiyor, az geleyim bari.
Gitmiyormuş oraya, asansör var diye asansöre çıkarmışlar zorla. Mide bulantısı, kusma, mide bulantısı götürdüler, hastaneye götürmüşler. Dün serum falan takmışlar. De aradım az önce, biraz iyiyim dedi. De dedim ben yarın akşam geleceğim ya.
Tavukları pişirmişim.
Ada da var yanımda. Dedim şey geliriz dedim, yarın akşam gelirsin eve dedim, getirirler dedim. Görümcemler var, kızı var, iki tane de çalışıyor. Oğlunun bir tanesi de İzmit'te geliniyle beraber. Birisi de yakın oturuyor da eltim de çalışıyor. Ondan sonra şunların yapraklarına bakın. Ne kadar güzel ki. Biz de hafta sonu gidecektik aslında. Beyza'ya da kıyamadı annesi.
Bir de şey bulamadık. Otobüs gitmiyormuş herhalde hafta sonu buradan, değil mi Hatun?
Bilmiyorum, dün araba yoktu galiba.
He, öyle dediler, ne bileyim ben.
Ay.
Ben bunu yaprağını hep ayırsam mı acaba? Azıcık ne kalsın uçlarına, bir şey olmaz değil mi?
Şu zaten kelkörler var.
He, onları iyilerine
E şuradan aşağısına. Efendim Eylül.
iyilerini alayım.
Söyle.
Bu da Eylül'ümüz sarı papatyam, sarı papatyam.
Teyzem markete gidecekmiş, ben sana çikolata aldıracağım.
He,
Ne istiyor?
ne istiyorsun aşkım?
Ama hepsi olsun.
Cip mi istiyorsun?
Ha, cips olabilirmiş. Ha.
Dünkünden mi alalım? Ne istiyorsun söyle.
Huy, gıdamı gıdıklama kız, ben huylanıyorum. Ha, söyle.
Dün ablam almıştınız ya, ondan al.
He,
Tamam, Ruffles. Tamam teyzen aldırırım, para veririm birazdan da tamam. Hadi git.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam.
vallahi önceden ilk başlarda açıldığımda daha çok izleniyordum. Bilmiyorum hatayı nerede?
Şimdi herkes tatilde biraz da.
Hata mı yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum. Kusura bakmasınlar da izlemem de düştü, yorum da düştü.
Ay, söyle.
Bilmiyorum, bakalım.
Ha.
Ee, ev temizlemeye gideceğim. E, fındık evi. Hafta ortası giderim herhalde.
Hep izledim ki gece hepsini.
Kardeşim hanımlarına da söyledim. Ben bacağım çok ağrıyor da tek başıma yapamıyorum.
Hadi git. Tamam izlerim. Eylül oğlum hep sende olduğundan olabilir mi Eylül?
Ondan sonra belimden nokta atışı oldu. Şimdi he, ondan sonra
Şey ya, bir de bir de yaz ya, insanlar hep bahçede bağda, ondan da izlenme ola düşmüş olabilir tatlım.
bilmiyorum işte şey de olabilir. Ee, belki beğenmemiş de olabilirler. Yani herkes izlemek şeyinde değil. Bakalım.
Bilemem.
Biraz devam ederek olursa olur.
Bilemem, bilemem.
Olma, he, olursa olur, olmazsa herkes yolu açık olsun. Ne diyeyim yani, değil mi?
Tavukları pişirmişim adaya da çarşıda.
Lahananın da yapraklarına baksana ya. Şuna bakın kara lahaneyi sevenlere. Bundan beş altı tane dolma çıkar herhalde, değil mi? Biz bunu ıspanak gibi Karadenizler bilir de olmayanlar ıspanak gibi biz bunun yemeğini yapıyoruz. Aynı ıspanak yemeği gibi. Bunu da yapalım bugün. Bir şeyi çıkar, bir seneliği çıkardık biz Karadeniz'de. Ondan sonra şey olmaz artık o kadarlık. Ben de ayın on birine şey aldım kendime.
Şundan önceden annem mücver yapıyordu.
He, mücver dolma mı?
Hatırlıyorum pirinçlen bir şeyler ama ben pirinç diye hatırlıyorum, bilmiyorum da.
Hmm. Bulgurla, bulgurla. Bulgurla yapıyorlar. Ben bu ben bulgurla bileyim ben.
Seni bilmiyorum da o öyle yapıyordu eskiden.
Ha. Ee, bilmeyeyim ben. Hatun televizyon var da şey girer diye. Ha bu tarafa gelsene yanıma.
Bir şey olmaz. Şimdi benim önümde örtü var. Bir şey olmaz ya.
He.
Orada illa görüntü şart değil.
Ondan sonra dün şey aradım, arkadaşımı aradım.
Böyle daha rahat.
Ravza'dan Asiye'yi. Dedim Asiye ne yapıyor? Torun bakıyormuş o da. Diyor ki şey diyor Hatun. Kız diyor İlkay diyor çok tatlı oluyor da diyor. Kız bu bize diyor çok fazla geliyor, çok hareketli diyor.
Ben dedim işte bu yaştan sonra çocuk <laughs> doğurmayın dedim.
Anam çok hareketli geliyor, çok hareketli diyor kız.
O bir de
Oğlan çocuğu diyor. sekiz aylık olmuş.
Ya daha yürümeyen çocuk anne yürüdükten sonra yaramazlık başlar.
Ee, bir de şeymiş, orada bakacakmış da. Sonra dedim diye evde oğlu var onun da. Şey dedi. Çocuk diyor iki tane eşim vardı yemek diyor. Zor oldu diyor.
Alışırlar.
Sonra eve getirdim onu diyor. Evde diyor bakayım hiç olmasa gelince diyor işten diyor gelirken yemeğini yiyorlar diye evine gidiyorlar. Akşam götürürlermiş bebeğe. Sabah işe giderken götürürlermiş.
Anne bebeğe de ana.
Markette çalış. Bim'de çalışıyormuş zaten. He. Ne yapsın diyor şey yaparken evleri kira diyor. Zor geçinmek diyor. Ha. Ne bileyim ben bilmiyorum vallahi.
Tavukları pişirmişim.
Ben de lokumu özledim ablaları, lokumumu çok özledim. Ben şarı lokumumu özledim.
Lokum.
Tombişimi.
Sarı olan rüzgar değil miydi?
Sarı rüzgar, onu da özledim, onu da söylüyorum. Kız o hasta olunca hayvan resmen kısırlaştığı zaman şeyin başından ayrılmadı ya, lokumun başından. Kediler bile o kadar şeymiş, insaflıymış. Ha bunları atayım, bunlar kara kara olmuş abilerine baksana. Bıçakla şey, onları bıçakla doğrarken ayıralım adını.
Kesin ver bıçak. Ha bıçakla ben niye süreyim bir tane?
He.
O doğranacak.
Onu doğrarken ayırayım da bunlara.
Bu da amma iplikli ara.
E buranın fasulyesi burada pazar mazar yok ya.
Şey ya şeyden aldık.
Yayla gibi daha insan ne terliğine bir şey diyor vallahi. Artık bilmiyorum İstanbul serinledi mi acaba hiç?
Bilmiyorum.
Erol aradı mı seni bugün?
Eylül aramıştı.
Neredeymiş?
Kapattı.
He.
Ben de dedim acaba.
Bircan yanında mı?
Bilmiyorum sormadım ki. Eylül'e sormadım. Eylül ben görmedim. Eylül söylesin.
Ha, bunun uçlarını da alayım azıcık azıcık kız.
Al da onu alta koyarsın.
Ama pişmez diye şey yapıyor.
Hayır. Beş dakika pişirdikten sonra bunu serersin üstüne. Eylül.
Melek ne yapıyor acaba? Bugün Melek aramadı. Siz hafta sonu çıkarsınız.
Çalışırdı tabii. Aa pazar ya bugün.
Aa, nerede acaba?
Bilmem ara bak.
İki de sen ara.
Caniko benim telefonum çocuklarda.
Şey köye onlar haftaya çıkarsınız siz köye herhalde de o zaman ben de hafta sonu bahçeye bir bakarım ya ne yapıyorlar ne diyorlar.
Bilmiyorum ki ben. Melek abla cuma çıkacağız değil mi? Öyle bir şey.
Yo dün konuştum ya dükkandaydı.
Hayır beni bek şey geçen hafta çıkıyor.
Seni bekliyorlar ya.
Ha.
Seni bekliyorlar senin yüzünden gitmediler. Onlar haftaya cumadan gidip kalacaklar ama dükkana ne yapacaklarmış iş yerini?
Onu, onu diyorum işte. Birini bırakırlar besbelli. Anıl var.
Kalalım. Özgür demiş kalalım demiş. Yok Anıl'ı bırakmazlar onlar. Anıl yapamaz.
Birini bulurlar besbelli. Bilmiyorum ki.
Acaba fındık, Fındık Bak'ta çalışıyor mu acaba orası?
Biliyorsun öyle şeyler hiç. Buranın fındığı mı olur? Esnafın fındığı mı olur?
He. Orada fındık doğru ya.
Esnaf bakıyor.
Giresun'da fındık oluyor değil mi?
Niye olmasın kız?
<laughs>
Bu nereden geldin sen?
Ne bileyim ben ilk kaç senedir fındıktan haberim yok.
Anam her sene köye gelin.
Yok her sene de gelmiyorum da fındık ne bileyim ben yıllar oldu.
Hmm, bu da her sene gelir İlkaycuğum. Şimdi döveceğim seni. Ya bu sine diyorum da.
Döversin.
Ay.
Camı temizliyorlar şey, araba şeyi gibi.
Hmm. En mantıklısı.
Oo yanam oy. Anam bizim evler batmıştır vallahi. Kız ben nasıl temizleyeceğim o evi? Vallahi o kadar korkuyorum ki. Bir senedir kimse durmuyor evde. Fındıkta kalacağız evde de.
Başlayınca Bismillah deyip başlayınca biter.
Üst katlar o kadar kirli değil de diyor. Aşağılar kirlidir diyor Aynur.
Aşağıda öyle
Biz şey yapıyoruz. Dışarıda olduğumuz için giriş ya. Ondan sonra çayı falan orada yapıyoruz ya. Yukarı silerim de çarşafları falan ben yatmam onlardan. Temizlerim güzel diye. Bir senedir bir senedir kullanılmıyor.
e, toz olmuştur yatılır. E, yıkarsın suyu.
Bir şey lüfmet kokar da bir deter şeyi.
Ay kız.
Bernerle beraber bir kat böyle şey yaparım.
Sinek yemin ederim beter etti beni.
Vallahi billahi.
Kemuş. Kahve içemedik biz seninle. Ay bugün ben kahve içemedim mal gibi.
Yapmadın he. Ama o kahvede şeymiş, e, akşam hoca diyor ya, sabah uyandığında kortizonu yüksek tutuyormuş. Bir de gidiyormuşsunuz aynı kahveyi içiyormuşsunuz, kortizon daha kötü oluyormuş. Gün içinde bağımlılık yapıyormuş. Dün doktor anlatıyordu. Benim hatun gibi dedim.
Ben kahve içmesem kendime gelmiyorum. Şu an gözüm bile patlak patlak.
Yok ben de her gün bir tane sade kahve içeyim de. Şey yapsın da biz markete gitmeden içeriz de öyle gideriz bari.
Siz gidin ben içerim.
E niye bizim ağzımız yok mu? Allah Allah. Markete gidelim.
İşin esprisindeyim ya.
Allah.
<laughs> Oraya oturayım da benim de sırtımı yıkasın.
Vallahi arıyorsun ya, yalan değil. Gerçekten arıyorsun Hatun. Ha. Şu pazarlık yapayım. Bu da fasulye diblesi doğruyor.
Doğramaya çalışıyorum daha doğrusu.
Yani ablam izleyeyim de. Acık şey yap. Hı.
Sana ben
Hadi öpüyorum.
az kapattıktan sonra
Beni izlemeye, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bana destek olursanız sevinirim. Hatam falan vardı.
az
Daha öğrenemedim. Her şeyi düzgün yapamıyorum.
öğrenirsin öğrenirsin.
Yavaş yavaş her şeyin bir acemiliği vardır. Ne olursa olsun.
Akşam çekersin.
Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Ben sana mum şöyle.
Herkese teşekkür ederim.
Ya, e, biz o konuları anlarız da o isim kullanma yani. Ha, onu sonra konuşursun. İlkay Hanım şey yesene.
Ay çok anam yok çok doydum.
Cipsi. Diyette misin yine?
Anam çok yedim, ağzıma kadar geldi. Gerçekten dolma o kadar güzel olmuş ki.
Ay, ay.
Fasulye diblesi çok güzel olmuş.
Ben yaptım da ondan güzel oldu.
Dolma deme. Ne?
Sarma de.
Ama sarma pancardan, karalahanadan dolma oluyor işte.
Hayır, dolma biber dolması oluyor.
Ay görüyor musun? Ben de şey yaptılar. Hiçbir şey bilmiyormuş oldum.
Patlıcan dolması. Elle sarılan şey sarma oluyor.
Ha tamam. Bizim müdür konuşuyor.
Doldurulan şey dolma oluyor. Müdürüm tabii.
Müdür konuşuyor. Hemşire hanım sen de konuş.
Ay müdür değildim İlkay şeydim ben mühendis.
Yok bugün müdür deme demek mesela.
Yok mühendis dedi.
Nereye gideyim kız?
<laughs>
Bir şey oldu be. Nereye gideyim müdür?
Sen sorma.
Ha.
<laughs>
Güneşin batışı. Ay İlknur Sal. Ay benim kardeşim spor yapıyormuş. Allah'ım ya Rabbim. Ada nerede?
Buradayım.
Buradayım.
Hem soğuk hem güneş.
Vallahi aynen öyle. Bugün son. Yeşilliğe güzel güzel doyduk. Güneş de geldi. Hatun sen akıllıymışsın, hırka getirmişsin. Hatun değil mi sen akıllıymışsın, hırka getirmişsin diyor. He? İşte şeye bastı ya. Kaydırdan kay biraz oraya gidelim. İlknur biraz o tarafa gidelim. Kay çocukları götürelim, orada kaysınlar.
Hadi. Hadi.